Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlere Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in güzel paylaşımlarını sunacağız. Güzeller güzeli model olan Hazal Subaşı Adını Sen Koy dizisinden ayrıldıktan sonra Erkan Meriç'le bir süreliğine sevgili olduğu söylentileri gezdi ve bir süre birlikte olan oyuncular sonradan ayrılma kararı vererek Hazal Subaşı başka birisiyle aşk yaşadığı iddia olundu ve her iki oyuncumuza başarılar dileriz. Şimdi size iki güzel oyuncumuzdan güzel paylaşımları sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler sizlere.